İstanbul'un trafiğinden, gürültüsünden bunalanlar, hava kirliliğinden nefes alamaz hale gelenler, çocuklarını yeşillik içinde doğanın kucağında büyütmek isteyenler. İşte şimdi size yeni bir yaşam olanağı sunuyoruz. İstanbul'a sadece kırk beş dakika uzaklıkta otoyol gişelerine yakın Sapanca İlmiye Köyü'ndeki Süha Fazlı villalarında siz de yeni bir yaşama başlayabilirsiniz. Fındık, çam, armut, elma, incir, kiraz, ıhlamur gibi bin bir çeşit ağaçla bezenmiş bu yemyeşil cennette Sapanca Gölü'nde yüzme ve su sporları da yapabilirsiniz. Muhteşem göl manzarasına bakan geniş bir arazi üzerine kurulmuş Süha Fazlı villalarında jeolojik araştırmalar sonucunda zeminin sağlamlığı onaylanmış olduğundan deprem korkusu duymadan gönlünüzce doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Doğanın yapısını bozmadan sizlere yemyeşil bir cennet vaat eden Süha Fazlı Villaları yine sizin ihtiyaçlarınız düşünülerek iki farklı tarzda yapılmıştır. on dönümlük geniş bir arazide birbirinden bağımsız olarak country tarzında yapılmış Azurolar, kırda kent konforunun yaşanacağı on altı adet dubleks villadır. Latince mavi anlamına gelen Azuroların alt katında geniş bir oturma salonu ve yemek bölümü vardır. Rustik ahşap ve laminat tezgah kullanılan mutfaklar barbekülü terasa açılmaktadır. Üst katta bulunan banyo ve üç yatak odasının her birinden muhteşem göl manzarası ve meyve ağaçlarıyla dolu yemyeşil kırlar görülmektedir. Isı camlı ahşap görünümlü plastik doğrama kullanılan villalarda döşeme olarak da laminat yer almaktadır.
Latince toprak anlamına gelen terrazolarsa geniş ailelere ferah kullanım alanı sağlayan üç adet yapılmış triplex malikanelerdir. Her biri bir dönüm arazi üzerine kurulmuş üç yüz yirmi beş metrekare odası, iki mutfak, üç banyo, yüzme havuzu ve özel garaj bulunmaktadır. Konforunuz için özel olarak dizayn edilmiş şömine, kalorifer, hidrofor, ısı izolasyonu, ısı cam ve laminat parke gibi her türlü olanağın yer aldığı terrazo malikanelerinde salon ve odaların döşemesi de laminat parkedir. Mutfakta ısıtması da panel radyatörler ve boilerli kazanlarla yapılmaktadır. Salondan Sapanca Gölü'nün tamamının göründüğü muhteşem bir manzaraya sahip olan terrazo malikanelerinde her türlü çiçek ve sebze yetiştirmeye uygun geniş bahçelerde sahiplerini beklemektedir. Kırlık alandaki hiçbir ağaç kesilmeden ve doğanın yapısı bozulmadan inşa edilen Süha Fazlı Villaları, peyzajı ile birlikte tamamen bitmiş olup hemen taşınmaya uygundur. Size özel, son derece uygun ödeme koşullarıyla sahip olabileceğiniz Süha Fazlı Villalarında sakin, huzurlu ve doğanın içinde yepyeni bir yaşam sizi bekliyor. Hayatı sadece hafta sonları değil, her gün dolu dolu yaşayabilmeniz için yapılan Süha Fazlı Villaları şimdi sizden sadece bir telefon uzaklığında. Hayallerinizi ertelemeyin.